Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz? Çandır'a gidiyoruz. Geçen yılın iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında iki bin yirmi dördün başlarına doğru buralardaydık arkadaşlar. Kozalak Devri filmimizin çekimleri vardı. Şimdi de Kozalak Devri filminin montajı bitmek üzere. Ayın yirmi yedisinde, bu ayın yirmi yedisinde, belki bu video ondan sonra yayınlanmış olur. Videonun montajını izleyeceğiz. Artık sona yavaş yavaş geliyoruz. Allah izin verirse sinemalarda yayınlayacağız. Arkadaşlar aralığın başından itibaren, geçen yılın aralığının başından itibaren bu yolu günlük gidip geliyorduk. Yani şöyle diyelim, sabah saat altıda kalkıyorduk. Bu yolu Mersin'den buraya toplam bir saatte tamamlıyorduk. yedi gibi sete merhaba diyorduk. yediden sonra gece saat bire kadar hemen hemen burada kaldığımız günler oluyordu. Akşamına saat bir buçuk, iki, üçte yatıyorduk. üç saat uykuyla bir daha buraya dönüyorduk. Toplam yirmi yirmi beş gün bu yolu beş altı saat uykuyla gelip gidiyorduk. Dönmek ister misiniz derseniz o günlere dönmek isterim. Hayatımın en güzel günlerinin yirmi günüydü. Hayatımın en güzel günleri içerisinde yirmi gündü. Şimdi de oraya gidiyoruz arkadaşlar. Filmde oynayan, oynayan abilerimiz var. Onları ziyaret edeceğiz. Bir hal hatır soracağız. Belki bir skeç çekeceğiz. Ardından da geri Mersin'e döneceğiz arkadaşlar. Aynen ha, buradan sonra çok güzel bir yol. Çünkü ağaçlar etrafı komple kapatmış vaziyette.
Aa, güzel iş olur. Her an zombiler üstümüze atlayacak. Amerikan filmlerinde oluyor ya. Dur lan, fazla sallama.
Ee, bir, bir sahnemiz de arkadaşlar tam olarak burada çektik. İzleyince görürsünüz zaten. Evet, bu virajı da döndükten sonra ikinci bir viraj. Evet, Çandır'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinci bir virajdan sonra Çandır görünecek arkadaşlar. Evet. Video çektiğimiz, pardon film çektiğimiz köy burası arkadaşlar.
Çok sallanıyor.
Hemen şöyle meydanı da göster.
Meydan.
Kozalak Devri'nin meydanı burası arkadaşlar. Burada da beş altı sahnemiz var.
Sırf film için yapılmış mı? <laughs>
beş altı sahnemiz de bu meydanda arkadaşlar.
Gir içinde bir tur at çık. Hatıra kalır.
Geçtik. <laughs> Güzel sahnelerin çekildiği meydan arkadaşlar. Bu sahneleri ben beğeniyorum. Meydan sahnelerini.
Hemen burası da indik. Sağlı sollu. Bir çekim alanımız da buraydı. Çekim alanı.
Ha, benim çekim alanım da buraydı.
Aynen, Murat burada oynadı. Burası zaten muhtarlık. Burada da çekimimiz oldu. Hemen dönüyoruz. Burada da arkadaşlar kahve çekimlerimiz yapıldı. Bu sağa göster. Kahve çekimleri buradaydı arkadaşlar. İnsan bir hüzünleniyor arkadaşlar. Ortalama yirmi, yirmi iki, yirmi beş günde olabilir. Buralarda geçti. Hatta en sevdiğim su şurasıydı. Sürekli buradan <laughs> sürekli buradan su içerdim.
En, se en sevdiğim çeşme bu çeşmeydi.
Şimdi de bir su içerim.
Bak hayvanlar ürktü. <laughs> su, su kıtlığı olacak sandı.
Burada eğilirken problem çekme. Ah, özlemişim arkadaşlar.
Nasıl, tatlı mı?
Çok iyi.
Aa, bu ev sahibinin de çatapatı var.
Sen daha önce bu çeşmeden su içtin mi?
Yok. Tüm, tüm köy e, görmesin diye istemiştim. Hayat su. <laughs>
Bu arada bak şurada keçiler var, oradan <laughs> suya.
Biri gelip buradan mı içmiş suyu? Usta, Harun.
Nostalji yaşıyor zaten.
Biri buradan mı su içmiş?
Ee, bir tanesi işte, kim içti hatırlamıyorum.
Çok soğuk lan.
Vay be.
Ananas.
Arkadaşlar tam burada da bir sahnemiz vardı. Tam burada. <laughs> Gene mi sarkmış? Arkadaşlar biraz önce yirmi yedisi demiştim ya. <laughs> otuzunaymış. Çok temiz bir hava var. Yeşille birleşince hava çok daha başka görüntüler çıkıyor arkadaşlar. Bu arada burası cami.
Hadi sürüyoruz muyuz? Bir şey var mı?
Gidiyoruz. Gidiyoruz emmi. Nasıl? Özlemiş misin emmi buraları?
Ya özlemez miyim? Burnumda tütmüş ya. Şu güzelliğe bir bakar mısın arkadaşlar? Şöyle göster şu güzelliği. Aynen şu çeşmeyi göster.
Çeşme biraz önce su, su içtik emmi.
Susadım. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Orucu bozduk.
<laughs>
Aynen beğen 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 beğen.
Evet arkadaşlar. Çekebildiğimiz yerleri çekeceğiz.
Dur azıcık daha iç. Sudan. Ama beni çekme bu sefer.
İçmem.
Aynen.
İçen var, içemeyen var usta. Bulan var, bulamayan var. Çekme çekme lan.
Arkadaşlar bu arada hakikaten su çok lezzetli.
Hadi görüşürüz eyvallah.
Evet arkadaşlar. Çekim mekanlarımızdan bir tanesi de buraydı. Burası da kahve sahnelerimizin çekildiği yer arkadaşlar. Hatta şu üç koltukta şey sandalyede arkadaşlar, özür dilerim. Tam şurada üç sandalyenin <laughs> parmağım görünüyor. Tam şurada bir sahnemiz daha var. Yani bu sahneleri söylüyorum ama yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmiyorum. Çünkü içinden çıkacak sahnemiz çok fazla olacak.
Hemen şurası muhtarlık demiştik. Bunun önünde de bir e, seçim gerçekleştirdik. Oy kullanma işlemleri burada. Bu arada şöyle, köyde okulu olmayan köylerde, daha doğrusu okulu olmayan köylerde seçimler muhtarlığın önünde kurulan standlarda gerçekleşiyormuş. Biz de ona istinaden muhtarlığın önüne koyduk, kurduk ve e, oy pusulalarını, oy seçimlerini orada yaptık, orada gerçekleştirdik. Bu arada şöyle bir meydana girelim, Murat'ın da içinde kalmasın. Arkadaşlar köyün meydanı da burası. Burada hemen hemen bir dört beş sahnemiz var. Tabi çıkar kalır o ayrı bir konu. Filmde beğenmediğimiz sahneleri çıkartacağız ya da istenmeyen, yani hani uygun olmayan sahneleri çıkartacağız. Nasıl uygun olmayan? Filmimiz toplam şu anda e, hemen hemen yüz altmış dakika falan çektiğimiz sahneler. O sahnelerin içinde eleme yapacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Elemeleri yaptık diyelim, sahneleri çıkardık. Film bittikten sonra kendi sayfamızdan, yani İzzet Emmi sayfasından o filmlerin yayınlanmayan sahnelerini de yayınlayacağız. Evet arkadaşlar, burası da Ayva Gediği.
Bu ne lan? İç çatapat mı?
<laughs> Şey koymuşlar. Arkadaşlar burası da Ayva Gediği. Aslında yol o taraftandı. Yani geliş yönü o taraftan, gidiş de bu taraftan.
Arkamda dolmuş var.
Buralar eski kasabalar arkadaşlar. Günümüzde ise köy olarak, pardon mahalle olarak geçiyor. Büyük şehir olduğu için. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Film seti sırasında tüm ihtiyaçlarımızı buradan karşılıyorduk. Çünkü manavından kasabına, kasabından marketine, kırtasiyesine hepsi buradaydı. O nedenle tüm ihtiyaçlarımızı bu Ayva Gediğinden karşılıyorduk. Burayı da göstermek istedim. istedim. Tabii şöyle bir şey de var. Gözne tarafından da ihtiyaçlarımızı karşılıyorduk. Çünkü yol üstümüzde Gözne var. Gözne de Ayva Gediği gibi büyük bir mahalle arkadaşlar. İhtiyaçlarımızı zaman zaman oradan da karşıladığımız oluyordu. Şöyle göstereyim. Aa, şurası arkadaşlar çarşı. Yani A yüz bir falan da var. Öyle söyleyelim. Bahsettiğim çarşının da devamı arkadaşlar.
Vay vay.
Tabii burada fazla bir iş yeri yok ama aşağı tarafta var. Yani şöyle göstereyim. Şuradan bir yavaş atlatalım şurayı. Şurada mesela arkadaşlar et mangal yeri var. Şarküteri, şarküteriler var. Yani e, Çok fazla yer var. Çünkü burası şöyle aslında yazlıkçıların yeri. Yani Almancılar veyahut da çevre illerden, Mersin'den olsun zengin insanların ev yaptırdığı yerler arkadaşlar. Yazın gelirler. Buralar Mersin merkeze göre aynen İsviçre aracıydı.
Ha bak. İsviçre mi?
Gösteremedim tam. <laughs> Plakayı, neyse sıkıntı yok. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Yazın burası Mersin merkeze göre en aşağı bir beş altı derece fark ediyor ve nem oranı çok daha düşük oluyor. O nedenle insanlar burayı tercih ediyor. Mersin'e de toplam bir yirmi yirmi beş dakika. Videomuzun sonuna gelelim. Videonun sonuna da Gözne'de geliyoruz. Burası İzzet Emmi'nin kayınçosunun mekanı.
Aynı olanın mekanı.
Evet. Videomuzun artık sonuna geldik arkadaşlar. Kısa bir şekilde size gösterdik oraları. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.